Sağlıklı ve düzenli beslenme önerileri şu şekilde oluyor.
Enerjik, sağlıklı ve güzel bir yaşamın en önemli kaynaklarından birisi de düzenli beslenmek.
E, rutinde bu
Düzenli beslenmek açısından dikkat edilmesi gereken de birçok husus bulunmakta. Beslenme ve diyet uzmanı Ece Sarı da dikkat edilmesi gereken tüm hususları detaylı olarak paylaştı. Sarı, çalışan bireyler için beslenme tavsiyelerinde bulundu.
e, genellikle normal süreçlerde üç ana ve üç ara öğün öneriyoruz danışanlarımıza. E, rutinde bu e, düzenli iş saatleri olan kişiler için geçerli bir şey. E, sabah sekiz beş çalışan kişiler için e, sabah erken saatte protein ağırlıklı bir kahvaltı, yumurtalı, peynirli, mümkünse tahıllı ekmeklerden e, karşılanacak güzel bir kahvaltı. E, sonrasında saat on civarında bir ara öğün öneriyoruz. İşte gün içerisinde hem uykunun açılmasını kolaylaştırması için hem de metabolizmayı hızlandırması açısından kafeinli yani kahveli bir ara öğün. Öğlen genellikle ben protein ağırlıklı e, yine doyurucu bir öğün tercih ediyorum. Akşamı hafif geçirebilmesi açısından. İşte yine ızgara şeklinde tavuk, et vesaire şeklinde bir öğlen yemeği. Akşamı da daha hafif geçirmek anlamında sebze ağırlıklı bir beslenme öneriyorum.
Sarı, vaktinin çoğunluğunu evde geçiren vatandaşlar için hafif beslenme önerisi yaptı.
Normalde güne daha geç saatlerde başlayan ya da çalışmayan kişiler için sabah yedi sekiz civarı kahvaltı çok erken bir vakit oluyor. Ya da işe daha geç başlayan kişiler için. Onlar da öğlen yemeğini biraz daha es geçmeyi öneriyorum. Daha işte on civarında yine protein ağırlıklı bir kahvaltı ve günün devamını ara öğünlerle geçiştirerek akşam yemeğiyle sonlandırılmasını öneriyorum. Bu saatler tabii ki önemli diyet sürecinde. Hani çok geç saatlerde yemek tüketilmemesi gerekiyor. Çünkü şöyle bir sorun yaşanıyor. Eğer akşam saatlerinde ağır öğünler tüketilirse uyuduğumuz esnada sindirim sistemimiz yavaşladığı için maalesef yediğimiz öğünleri sindirme problemi yaşıyoruz. Bu da bize kilo olarak geri dönüyor maalesef.
Su tüketimi noktasında da bilgiler aktaran Sarı, her vücudun su ihtiyacının farklı olduğuna dikkat çekti.
Bu beslenme saatleri dışında önemli noktalar şu şekilde. Genellikle su tüketimi çok önemli. E, su, yani genelde insanlar şöyle düşünüyor. Günlük içilmesi gereken su işte iki buçuk üç litre, böyle bir şey yok. Herkesin kilosuna göredir tüketilmesi gereken su miktarı. Bizim kilomuz kaçsa biz bunu otuzla çarparız. Çıkan sonuç kadar su tüketmemiz gerekiyor. Örnek vermem gerekirse elli kilo bir kişi bir buçuk litre içmesi gerekiyorken yüz kilo bir kişinin günlük içmesi gereken su miktarı üç litre civarı yapıyor. Bu da tamamen kişinin kilosuna göre çıkarılan bir sonuçtur.